Çek çek video çek. Binamızın önü açıktı. Fabrikanın son kısmından görünüyordu olay zaten. Bir biz görebildik. Binadan direkt sadece bizim bina görebiliyordu. Aynen, sokağı bir tek biz görebiliyorduk. Sokakta ilk bağırışmalar oldu. Bağırışmalardan az çok anladık zaten bir şeyler olacağını. Sonra bakmaya başladık. Bir tek bizim taraftan gözüküyordu zaten. Sonra bir grup işte silahlı, ismi yani kimliği belirsiz grup, gruplar o olayın geçtiği yere geldiler. Olayın geçtiği yerden işte bir grupta insan ellerinde silahlarla, bir tanesinin elinde ağır silah vardı. Karşılıklı bir çatışma döndü. Yaralanan falan görmedik ama sonrasında gelen polisi gördük.
Kaçtılar.
Kaçtılar, evet. Olay bu kadar yani.